ये silsila.
Bütün bunlar o Kunal yüzünden oluyor. Molly Kunal'ın ona yaptığı şeyin aynını benim de yapacağımı sanıyor. Beni Kunal'la kıyaslıyor. Molly evlilik kelimesini duymaktan nefret ediyor. Tüm bunlar o Kunal yüzünden. Eğer o adam karşıma bir çıkarsa onu mahvedeceğim.
İşan! İşan, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Kunal sonra, şu anda meşgulüm. Aslında seninle konuşmak istemiyorum.
İşan, bir sebepten bana sinir oluyor olabilirsin ama ne olduğunu söylesene. Belki bu sorunu çözebilirim. Ne dersin, söyler misin lütfen?
Ben sana sorunumu neden anlatayım? Seni tanıyor muyum? Hakkında ne biliyorum ki?
Beni tanımadığını kabul ediyorum ama belki de sorunun çözümü bendedir İşan.
Ah, çözüm mü? Şöyle yapalım. Sen önce kendi sorununu çöz. Biliyor musun, benim en büyük sorunum sensin. Ah dostum, sen neden doğdun ki? Hayatım o kadar yolunda gidiyordu ki. Geri dönmene ne gerek vardı? Senin yüzünden benim hikayem bitmek üzere.
Ben çok özür dilerim İşan, hiç haberim yoktu. Varlığımın bunlara neden olacağını bilemezdim. Sadece parayı almaya gelmiştim. Özür dilerim ve zaten ben de... İşan, beni bir dinlesene. İşan! İşan, dinle lütfen. İşan, şu anda çok sıkıntılı olduğunu biliyorum. Molly seninle olan nişanını attı şu anda. Aranızda iyi giden bir şey yok. Bu yüzden sana yardım etmek istiyorum. Bırak da telafi edeyim.
Kunal, lütfen. Ben neden senden yardım alayım? Bana yeterince yardım ettin zaten. Şimdi lütfen Tanrı aşkına beni yalnız bırak.
İşan, lütfen benim yüzümden mahvolan bir şeyi düzeltmeme fırsat ver.
Hala uzatıyor musun? Bak Kunal, Molly ile aramda zaten bir sürü sorun var. Bir de üstüne senden yardım aldığımı öğrenirse benden daha da uzaklaşır. Buna izin veremem. Sahip olduğum ufacık fırsatı da böyle kaybedemem. Lütfen kusura bakma.
İşan, ben sadece yardım etmek istiyorum.
Açıkçası Kunal, ben sana güvenmiyorum. Neden senden yardım alayım? Hem bir düşünsene. Sen niye bana yardım etmek istiyorsun?
Mişti.
Mişti için sana yardım etmek istiyorum. Mişti babasını istiyor İşan. Molly ile senin bir arada olmanızı istiyor o. Ve inan bana, Molly'yi benden daha iyi kimse tanıyamaz. Sana yardım edebilecek tek kişi benim.
Neler oluyor böyle Molly kızım? Sen İşan'la ne biçim konuşuyorsun? Ona ne kadar saygısızlık ettin öyle. Bu yaptıklarının doğru olduğuna inanıyor musun sen şimdi? Her şeyi düzeltmeye, yoluna koymaya çalışan tek kişi İşan. Ama sen bugün Kunal'la onun arasında hiçbir fark olmadığını düşündürdün. Bu yaptığın yüzünden kalbinin nasıl kırıldığını hiç düşündün mü acaba?
Anne, ben İşan'la evlenmek istemediğime karar verdim. O bunu neden anlamıyor bilmiyorum. Ya da anlamak istemiyor. Bütün bunları yapıyorum çünkü bu evliliğin olamayacağını anlamasını istiyorum.
Ama neden olamazmış peki?
Olamaz işte anne, anla. Bu imkansız bir şey. Ve ben İşan'a bu konuda öyle boş ümitler falan vermeyeceğim.
Ne düşünüyorsun? Sen böyle yapınca İşan ikna olacak mı? Seni ve Mişti'yi bırakıp gidecek mi yani? İstediği şeyi alana kadar bu çocuk hiçbir yere gitmeyecektir, emin ol. Mişti'yi de seni de çok seviyor o kızım. Bunu aklına sok. Annem doğru söylüyormuş. Onu ne kadar köşeye sıkıştırırsam sıkıştırayım bana Bayan Sandhya meselesini anlatmayacak.
İşan dinle, ben sana ne diyorsam onu yap lütfen.
Söylesene Kunal. O parlak fikrin nedir?
O zaman ona hediyeler gönder, ona kendini özel hissettir. Evinin önüne çiçekler ser ki sana hayır diyemesin.
Vay canına Kunal. Ne kadar da romantiksin. Eğer kız olsaydım gerçekten seninle evlenirdim. Çiçek mi göndereyim? Ne sanıyorsun? Ben bütün bunları denemedim mi? Ah dostum, ona bir buket gönderdim. Yüzüne bile bakmadı.
Ama buket göndermek çok sıradan. Bunu herkes yapabilir, öyle zor bir şey değil ki. Çiçekçiye git, buket sipariş et. Ya sana söylüyorum, onun yoluna çiçekler ser. Göreceksin, onu şaşırtacak özel bir şeyler yap. Kutunun dışında düşün biraz.
Çok teşekkürler Kunal. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım.
Neden yapmayacaksın peki İşan? Bu ezelden beridir geçerli bir formül. Aranızdaki bütün sorunları çözer her zaman.
Bak anlamıyorsun Kunal. Sen onun için bütün bunları yaptın değil mi? Bak ben Molly ile seni hatırlatacak hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hem sen Molly'yi tanıyorsun. Eğer senden yardım aldığımı öğrenirse beni asla affetmeyecektir.
İşan, ben hiçbir zaman onun için böyle şeyler yapmadım. Ama inan bana bundan çok daha fazlasını hak ediyor. O yüzden senden bütün bunları yapmanı istiyorum.
Kunal, doğrusunu söylemek gerekirse sorun ne biliyor musun? Benim annem bu evliliğe razı değil. İşte bu yüzden Molly kabul etmiyor. Annemin düşüncesine göre Molly geçmişine saplanıp kalmış biri. Geçmişle bağlarını koparamıyor. Annem bir razı gelsin, Molly kendiliğinden kabul edecektir zaten.
Ama İşan, sen önce Molly'yi ikna et. Onunla kalpten bir bağ kur. Sonra ikiniz takım olup anneni ikna edebilirsiniz. Dinle İşan. Molly'nin seni tekrar sevmesi çok önemli. Yoksa annen onaylasa bile bu evlilik gerçekleşmeyecek. O yüzden ben sana ne diyorsam onu yap lütfen İşan, hadi ama. Bu meselede bana güven.
Tamam. Söyle bakalım, ne yapacağım?
İşan yine mi?
Helikopterden çiçek atayım mı? Dostum, senin fikirlerinin zamanı geçmiş. Yere çiçekler sermek falan bunları kim yapar ki artık? Gördüğü zaman gülümseyecekmiş. Gülümsemeyi geçtim. Fark etmedi bile.
O Molly biraz biraz zaman alacaktır tabii. Sabırlı ol İşan.
Sabır mı? Bu iş için sabretmekten hasta olacağım artık. Dostum, bayağı fikirlerini kendine sakla. Bu işi ben hallederim. Sen boş ver.
İşan, lütfen beni bir dinler misin? En azından bu sefer kapıyı yüzüne kapatmadı. Bir düşünsene. Lütfen bana güven. Biraz olsun bana güven. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Dinlersen sonuca varırsın.
Tamam. Ama bu son şansın.
İşan dostum benim. Ben şimdi öyle bir şey yapacağım ki Molly koşa koşa senin yanına gelecektir. Molly, ben geliyorum. Elindeyse kolla kendini.
Günaydın Doktor Molly.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ne oldu bugün ayakta çok hasta var. Yeni doktor mu?
Evet, bugün yeni bir çocuk doktoru geldi Doktor Molly.
Sonunda birisi gelmiş.
Ama kaç günlüğüne bilmiyorum. Biliyorsunuz, burada 4 haftadan fazlasını gören olmuyor.
Bir doktor Kunal Malhotra bunu başarıyor. Herkesin gözdesi. Onun gibisi hiç gelmedi. Diğerleri hep aynı. Gelip gidiyorlar sadece.
Molly Malhotra.
2 dakika sonra hasta almaya başlayabilirim.
Peki hanımefendi.
Bayan Sina, size bir antioksidan yazacağım. Almaya başlayın. Önümüzdeki ayda gelin. Buyurun. Sen neden öksürüyorsun? Hastanemize yeni bir çocuk doktoru geldi. İsterseniz ona bir götürün. Mevsim geçişindeyiz sanırım. O yüzden böyle öksürüyor. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Sizinle görüşmeden önce onun yanına gitmiştik. Kızım biraz üşütmüş, öksürüyor. Ama doktor öyle bir testler istedi ki kızıma ne oldu anlayamadım. Her test ne kadar pahalı siz de biliyorsunuz.
Hangi testler yazılmış bir bakayım ben. Potasyum, kreatinin... Bu testleri doktor mu istedi?
Evet.
Merak etmeyin, ben kendisiyle konuşacağım. Doktor. Doktor Kunal Malhotra, biraz önce size görünen kız Kajal sıradan bir soğuk algınlığı yaşıyor. Niçin ailesinden o kadar pahalı testler istediniz? Bir açıklamanız var mı buna?
Hemşire, sen dışarı çık. Seni tekrar çağırırım. Öncelikle ben sana ne diye açıklama yapayım? Sen kim oluyorsun da benim odama girip de benimle yüksek sesle konuşabiliyorsun, ha?
Sana hatırlatırım. Ben bir çocuk doktoruyum. Ve Tanrı'nın izniyle beni bir sürü insan tanır. İşimi yaparken senden izin almama hiç gerek yok. O yüzden lütfen benim işime karışma artık. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Sen kendi işine bak. Senin için bu daha iyi olur.
Ben kendi işime bakıyorum Doktor Kunal. Ama ben de bir doktorum. Ve siz de ben de iyi biliyoruz ki sıradan bir soğuk algınlığı vakasında böyle testler istemeye gerek yoktur. Öyleyse bu testler neden isteniyor? Kendi kârınız için.
Kimin kârı için yaptığımın senin için ne önemi var ha? Neden senin umrunda ki? Burada ben ya da hastane kâr ediyoruz. Senin bir zararın yok.
Bunu sen mi söylüyorsun? Kunal, bu mesele yüzünden bir sürü hastaneden istifa eden sen değil misin? Ne oldu Kunal? Her şey yolunda mı?
İstifamı verdim.
Neden?
Tedavi diye insanları sömürüyorlar. Hastanın ailesi zaten perişan halde. Pahalı bir tedavi için buraya geliyorlar ama bu insanlar komisyon almak için alakalı alakasız bir sürü test istiyor. Bu resmen suç.
Sen ne zaman hastaları sömürüp hastaneye kâr sağlamaya çalışan bir doktor oldun Kunal?
O da benim, bu da benim Molly. Sana açıklama yaparak zamanımı boşa harcayacak değilim. Bugünkü hasta kotamı doldurmam gerek. O yüzden lütfen vaktimi boşa harcama. Dışarıda bir sürü hasta bekliyor, kuyruk olmuşlar. Ve vaktim benim nakdimdir, tamam mı?
Gidiyorum Doktor Kunal. Ama bir şeyi unutma. Sen doktor olmayı hak etmiyorsun. Ve senin gibi istismarcılar yüzünden bugün insanlar doktorlara güvenmiyor.
Falan filan. Hemşire! Kacal'ın anne babasına haber verin. Onlardan biraz önce istediğim testleri yaptırmalarına gerek yok.
Peki efendim.
Kız normal soğuk algınlığı yaşıyor. 2 ilaç yazdım. 2 doz ver sadece. Hiçbir şey kalmayacak. Benim hesabımdan al.
Peki efendim. Efendim, bu ilaçlar çok pahalı.
Kacal'ın sağlığından önemli değil, öyle değil mi?
Peki efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.